Evet dostlarım, bir önceki bölümde bildiğiniz üzere kanlı boralo öldü. Oh! Lan! Küfür etti! Boralo! Kodman! Ve Kanlı Boralo'yu kurtarmak için bugün Kanlı Boralo'nun bize önceden vermiş olduğu Yüce Konsey'in sunucusuna geldik. Sunucuda kimse yok arkadaşlar ve doğar doğmaz bu ağacın üstüne doğdum. Böyle bir tepenin yanındayız ve burada koskocaman bir tane bina var. Büyük ihtimalle Yüce Konsey'in üyeleri arkadaşlar burada olacak. Bir şekilde Kanlı Boralo'yu bugün canlandırmaya çalışacağız. Başımıza çok kötü şeyler gelebilir. Allah'ım yardım et, çok büyük bir yer aga burası. Burayı nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Ağaç var üstünde galiba. Çevresine bakalım. Altı bomboş. Abi, ağaçtan destek alıyor, evet. Cidden bunun ortasında bir de efsane göre bir tane ağaç var. Bu ağaçtan da arkadaşlar Yüce Konsey üyeleri enerji alıyor. Ee, dağlar var bakın gördüğünüz gibi burada. İçerisine bakalım ama yukarısında ağaç var mıydı buranın ya? Baksanıza içinde ağaç varsa en yukarısına kadar çıkması lazım bu ağacın. Hemen bir o ağaca bakalım, olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. İçi falan da çok farklı. Tablo var, bu tabloyu alsak değiştirsek ne olur ki? Hiçbir şey olmaz. Değiştir. Karate tablosu geldi. Değişik yapılar var. Yani bilmiyorum. Creeper var. Lan bu Creeper'ı Creeper patlatırsak ne olur lan burada? Deneyelim, deneyelim, gel bakalım. Aa, sadece iki blok kırıldı. Neyse tamam, o kadar da bir şey olmaz. Neyse. Çıkar şuradan arkadaşlar. Ağaç. Oha harbiden gerçek lan. Oha harbiden ağaç var tepesinde. Lan yukarıda birisi gözüküyor. Dur dur dur, çık hemen, çık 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 çık. Sessizce çıkmamız lazım. Başta çünkü korkabilirim, ne var ne yok bilmiyorum hiçbir şekilde. Çıkıyoruz şu an eğilerek arkadaşlar. Oha! Oha oğlum bu... O kim lan? O kim? Arkadaşlar isminde soru işareti var ve elinde bir tane değnek gibi bir şey var. Hoş geldin diyor. Ho hoş mu? Aa, ağaç buradan varmış. Hoş geldin diyor arkadaşlar. Oturalım da hoş bulduk. Hoş bulduk oğlum yani. Belki de her şeyi biliyorlar arkadaşlar. Aa burada ne işin var diyor. Arkadaşlar demek ki hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir bilgileri yok. Diyelim ki çok önemli bir işe bir şey oldu yazacağız arkadaşlar. Çok önemli bir konu için geldik. Geldim. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. O pastadan diyelim. Lan barımız falan gözükmüyor arkadaşlar bu arada, açlık barımız. Konu ne diyor? Sen kimsin diyelim arkadaşlar öncelikle. Beni buraya gönderdiler. Arkadaşlar kanlı bu arada buranın bana sunucu I P'sini çok önceden verdi. Kim gönderdi dedi. Bunu söyleyemeyiz. Oğlum bunu nasıl söylüyor? Söylersek sıkıntı olabilir bence. Sadece yardımın lazım. O zaman ben de kim olduğunu söyleyemem diyor. Oğlum ne alaka? Arkadaşlar bize resmen şey yapıyor ya. Tamam söyleyelim o zaman. Mecburen söyleyeceğiz arkadaşlar, yapacak. Ben Boralo'nun, kanlı Boralo'nun yani arkadaşım diyelim arkadaşlar. Şimdi ne diyecek? Tanıyor mu bilmiyoruz bakalım. Gerçekten her şey gerçek mi şimdi belli olacak. Kanlı Boralo. Aa, tanıdı lan. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kanlı Boralo'nun tek arkadaşı benim bu piyasada. Evet ben oyum ama evet ama çok kötü şeyler oldu. Üzgünüm, çok üzgünüm. Elimden geleni yaptım arkadaşlar. Kodman yüzünden var ya ya. Onu nasıl söyleyeceğim onu bilmiyorum ki. Bana kötü bir şey yapar mı? Boralo hepsini bize bahsederdi diyor. Oha oğlum nasıl? Çok üzgünüm.
Elimden geleni yaptım diyelim arkadaşlar. Ne için dedi? <laughs> Nasıl diyeceğiz aga? Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. Kodmen'i tanıyor musun diye bakın, Kodmen'i tanıyor mu arkadaşlar? Kodmen'i tanıyorsa zaten işler birazcık anlaşılacak. Evet, neden ki? Kodmen'i tanıyormuş ya. Oğlum bu adam çok yavaş yazıyor lan. Ne, neden bu kadar hızlı yazıyor bu eleman? Ben çok kötü bir şey yaptı. Boralo'yu Boralo'ya aynen. Aha geliyor. Lan gelme git. Arkadaşlar üstüme geliyor. Evet. Paslarını yiyelim. Ne yaptı o düzenbaz? Aa! Lan demek ki Kodmen'i sevmiyorlar arkadaşlar. Oğlum bu işimize yarayacak bizim. Kanlı Boralo öldü yazalım arkadaşlar. Öldü yazamadık, öldü yazalım ne diyecek bakalım. Oğlum adamın tipine falan bak. <gasps> Üzülüyor lan. Lan ben... Yüce Usta buymuş. Arkadaşlar Yüce Usta. Oha, Yüce Usta'yla konuşuyoruz şu an. Yüce Konsey'in başkanı arkadaşlar bu. Sen o musun diyelim gerçekten. Bakalım gerçekten o muymuş bu eleman? Evet dedi. Gerçekten bize ne yalan söylesin, olay şu an ciddi arkadaşlar. Boralo'yu canlandırma şansımız var mı diyelim bakalım. Her şeyi yapmaya hazırım. Yazalım bir de. Arkadaşlar her şeyi yaparım kanlı Boralo'nun canlanması için. Ne diyecek ya? Oğlum canlandırmamız lazım arkadaşlar bunu. Evet neden olmasın diyor. E oğlum böyle yapıyorsa herkesi canlandırsın bunlar. Demek iyi insanlar arkadaşlar. Gerçekten iyiler ki sadece böyle iyi insanları canlandırıyorlar ya, kötü şeyleri kötü. Zaten kanlı Boralo da aslında başta kötüydü ama arkadaşlar neyse. Ne yapabiliriz dedik. Ne yapabiliriz, yardım et dedik arkadaşlar bize. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bunların karşısında kötü şeyler olacak mı onu bilmiyoruz. Allah'ım yardım et bana ya. Sen de Kodmen'in yerini bana söylersen Boralo'yu kurtarırım diyor da ben Kodmen'in yerini bilmiyorum ki. Bana söylemedi. O ne diyeceğiz onu? Boralo kurtulamaz çünkü öldü diyelim arkadaşlar. Bir daha yazalım bakın. Cidden canlandıracak olan bu. Hem de ünlem koydum biraz daha olayın ciddiyetini anlasın diye. Kodmen'in yerini de bilmiyorum. Neyse Kodmen'i ben hallederim dedi. Oh, Kodmen'i halledecekmiş. Kodmen'in yerini de bilmiyorum ama bana teklif etti. Evet, Kodmen bize bir önceki bölümde arkadaşlar onunla birlikte olmamı teklif etmişti ama ben kabul etmedim tabii ki de. Sen sadece beni takip et diyor. Oo. Nereye, nereye gideceğiz arkadaşlar? Gel. Sen gel seni. Ne diyor bu ya? Karşılığında ne olacak peki yazdık arkadaşlar. Bir şey söylemeden götürüyor bizi. Oğlum böyle bir şey yapamayız. Ne diyor? Bilgi falan istedik. Orada konuşuruz dedi oğlum. Ah bu ne lan? Hadi oğlum ışınla. Lan neredeyiz biz? Ah lan bu da geldi hemen. Ne, neresi burası oğlum? Hoş geldin dedi bana. Hoş buldum. Anna on beş kırk beş kim lan? Hoş buldum bakayım. Oğlum Anna on beş kırk beş kim? Bu arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın Anna on beş kırk beşin kim olduğunu. Kim lan bu? Bu yani efsane Bobby'nin sevgilisi.
Bu yeni efsane diyor. Oha, Bobby'nin sevgilisiymiş. Arkadaşlar siz biliyor musunuz cidden? Gerçi Bobby on beş kırk beş vardı yanlış hatırlamıyorsam. Anna on beş kırk beş arkadaşlar sevgilisi olabilir gerçekten. Oğlum nasıl olacak lan bu? Bobby'nin demek ki sevgilisi varmış arkadaşlar. Tivok tipi, yani çok özür dilerim baba ama tipi çok çirkin. İğrenç yani, çok çirkin bir kız arkadaşlar. Ne? Ne yazalım arkadaşlar, şaşırmış gibi yapıyoruz. Anna konuşabiliyor mu acaba? Evet onu da soralım arkadaşlar. Anna konuşabilecek mi Anna on beş kırk beş? Onu da belki de konuşamayacak arkadaşlar. Dilini yutmuş olabilir. Baksanıza ağzı falan kanıyor. Nasıl konuşacak ki zaten? Aa ko- konuşuyor lan. Aa kafası falan da hareket ediyor gerçi. Sen ne işe yarıyorsun diyelim arkadaşlar. Bakalım güçleri falan var mı bunun ya? O güc- Oğlum Anna on beş kırk beşin gücü ne lan? Konsey ne yapacağız diyorum. Şimdi konseyle bir plan yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Plan yapmadan hiçbir şeyi bir sebebe bağlayamayız biliyorsunuz zaten. Konsey ne yapacağız dedik. Konseyin bize bir plan bulması gerekiyor. Anna ile gücümüzü birleştirip Boralo'yu kurtaracağız diyor. Da oğlum Boralo öldü, nasıl canlandıracağız ki? Peki bunun karşılığında bir şey olacak mı arkadaş? Onu soralım. Bunun karşılığında her şeye hazırız tabi de. Canımız falan gitmesin oğlum. Kodmen'in yerini öğrenmen lazım diyor. Ha arkadaş o zaman benim Kodmen'i kandırmam gerekiyor. Bakın Kodmen'le buluşup Kodmen'i kaldıracağım. Kendi evine götürmesini sağlayacağım Kodmen'in benim. Bunu öğreneceğim ama tabii karşılığında kötü bir şey olacak mı? Evet bu önemli bizim için. Bunu söylemiyor. Demek ki çok kötü bir şey olabilir. Merak ediyorum dedim tekrardan. Hayır biz senin yanındayız diyor, kötü bir şey olmayacak diyor. Anna güçlü müsün dedik. Anna'nın Anna'nın gücü ne oğlum? Ne kadar güçlü lan bu Anna on beş kırk beş. Kafasını kıpırdamıyor bak, kıpırdatmıyor baksanıza. Evet dedi. Aa Anna on beş kırk beş güçlüymüş harbiden. Oğlum Anna on beş kırk beş güçlüyse o zaman biz her zaman Kod, Kodman'ı öldürebiliriz ki ama Kodman de çok güçlü. Onunla şimdi şey yapmayalım. Kötü bir efsane canlanacak bilmiyoruz dedi karşılığında. Karşı... Asiktir. Arkadaşlar nasıl kötü bir efsane canlanabilir? Buna hazır mıyız peki oğlum? Buna hazırız. Benim bir gücüm yok arkadaşlar. Hayır hiç sanmıyorum. Ben o kadar güçlü değilim dedi. Tamam evet okey. Neden fikir ayrılığınız var? Şimdi ikisi de aynı fikri söyledi oğlum. Neden öyle oldu ki? Ha, Kodmen'in konumunu bilmiyoruz ki. Kesin Yüce e, Dede yani Yüce Konsey'in başkanı o yüzden hayır dedi arkadaşlar. Şey evet dedi hazır. Hayır dedi pardon. Daha hazır değiliz evet. Oğlum çok karıştı. Anla on beş kırk beş sus lan bir. Daha evet arkadaşlar dedim ben daha konumu bilmiyoruz. Konum bana bağlı arkadaşlar doğru. Anla hızlı hareket edemeyiz arkadaşlar. Evet onu da söyleyelim. Anla hızlı hareket etmemeliyiz. Hareket hızlı hareket edersek yani çok kötü sıçarız yani öyle diyeyim ben size. Şimdi ne kadar güçlü bir efsane canlanabilir. Evet onu da bilmiyoruz, onu da soralım. Anla sen bir daha bu sıcak yerde durma diyor. Burası evet gerçekten sıcak, şu an terledim arkadaşlar. Ama burada ne yapacağız onu da bilmiyorum. Oğlum peki burasını öncelikle topluca ayin yapmamız lazım diyor. Okey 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 okey. Evet dedi, tamam ben burada durayım. Ya nasıl hiç hayatımda ayin yapmadım orada. İlk defa yapıyorum. Ve zaten değişik oğlum bunlar. Ne heykeller falan var arkadaşlar. Ne yapacağız dedim. Bakalım bize bir de fikir versin. Ya nasıl yapılacağını söylesin. Ben cidden korkuyorum bu arada. Benim birazcık korkum var biliyorsunuz. Ben korkak bir çocuğum. Bu blokların üzerine çık diyor. Tamam zaten çıktık. Okey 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 okey. Lan benim kurban mı edeceğiz burada yoksa? Ha aşağıya diyor aşağı. Tamam okey okey korktum birden arkadaşlar, kurban olacağım sandım. Hazırım ben. beş saniye bekle diyor arkadaşlar, bekliyoruz. Şimdi ne yapacağız oğlum? Zıplayacak mı falan mıydı anasını? No, ne oldu lan? Şimşek çaktı.
Lan şimşek çaktı, gördünüz mü arkadaşlar? Ne, ne oldu az önce? Aa, chat gitmiş. Ne oldu az önce? Chat'te silinmiş arkadaşlar. Kesin güçleri birleşti oğlum bunların, ya da bana da güç verdi. Anla, aa, aa nasıl bildim? Anna'yla güçleri birleşmiş. Peki ben dedim, ben bana ne oldu lan? Harbiden bana bir şey yok mu? Ben bu yolun sonunda arkadaşlar kesin ölürüm ya. Bana ne olacak? Bana ne olacak aga? Siz bana bunu söylesenize. Sana da gelecek mi? Tamam ha, okey okey. Bana da gelecekmiş. Güçlerim ne gelecek onu bilmiyoruz. Onu yakında göreceğiz. Yeni hapishane olacak. Arkadaşlar birazcık komikmiş bu ama cidden kanlı Behzat olursam artık siz de beni çekersiniz. Buradan yukarıdan mı çıkacağız oğlum? Nereden çıkacağız onu da söylemiyorsunuz ki bana. Ama arkadaşlar, aa lan öncelikle bunları al diyor. Ne vereceksin bana sen? Bana kez... Aa lan kılıca bak. Aa zırh falan verdi. Bunlar ne lan? Aa ölümsüzlük totemi falan verdi. Bir şeyler verdi. Bu ne? Arkadaşlar tipim çok komik oldu. Bu ne? Altın elma falan verdi bir da tipimiz komik olmadı mı arkadaşlar? Ama çok güçlü gözüküyorum. Yani birazcık şişmanlaştık ama bence Codman'ı öldürmek için yeter. Ama Codman'ı öldürmemem gerekiyor. Ben farklı bir plan izleyeceğim. Codman'ın evini bulacağım arkadaşlar öncelikle. Codman'la arkadaş olacağım. Zaten bana teklifi vardı. Codman'ı kandıracağız, kandıracağız. Güçlü mü olduk diye soralım bir de. Benimle dalga geçmesinler de arkadaşlar, arkadaşlarım falan. Evet ama bekle diyorlar arkadaşlar. Okey tamam. Okey okey. Anna on beş kırk beş galiba küçük bir kız. Gördüğünüz gibi hemen her şey evet diyor direkt. Çok atılımcı bir birisine benziyor. Çok atılımcı bir kız. Çok atraksiyonlu, heyecanlı bir kız arkadaşlar. Aa bir şey daha veriyor. Aa katman kayası. Lan. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar ne için arkadaşlar? Giyelim bunları dedi. Bunlar nasıl olacak? Ölmemen için. Oha ölümsüzlük mü veriyor bunlar bana? Okey okey. Codman'la arkadaşlar bu demek oluyor ki ileride savaşacağız mecburen. Bakalım üstümüze nasıl duracak öncelikle. Onları da inceleyelim arkadaşlar. Ben sürekli... Lan çok komik durdu arkadaşlar ya. Neyse olsun. En azından ölümsüzlük veriyor. Şimdi hazır mıyım arkadaşlar bakalım. Bakalım bakalım. Ben hazır olduğumu düşünüyorum. Ama ya hala ama diyor arkadaşlar bu ya. Ne evet nasıl çıkacak? Aa evet o çok doğru. Nasıl çıkacağız buradan? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu da artık halledersiniz siz. Ananın ne yapıyorsunuz lan? Lan ne, ne yapıyorsun oğlum sen? Elinden arkadaşlar T N T mi fırlatıyor bu? Arkadaşlar Anna on beş kırk beş benim başımda bekliyor. Bir gitmedi bir türlü başımdan. Envantere bakalım oğlum, çok iyi oldum. Çok güçlü oldum. Tipimiz birazcık kötüleşti. Al gelebilirsiniz diyor arkadaşlar. Durun gidelim şuradan hemen. Anna, Anna on beş kırk beş bunlar sanki uzakta anlaşıyor gibi. Baksanıza ben daha yazmadan Anna on beş kırk beş harekete geçti. Lan çok karanlık. Gel diyorlar. Okey okey bekleyin bekleyin geleceğim. İnşallah Allah'ın izniyle çıkacağım arkadaşlar. Çok Hah, çıktım arkadaşlar. Okey. Rahatladım. La! Ne yaptı lan bu? Arkadaşlar gerçekten Yüce Konsey'in başkanı çok güçlü. Toprak falan yaratıyor. Nasıl oluyor bu bilmiyorum anasını satayım. Görüşürüz zaman, yolumuz galiba buraya kadar arkadaşlar. Dikkat edin kendinize deyip gidiyorum. Güzel haberlerle geleceğim. Evet tamam hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar anla. Bay bay hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu videonun devamı için like patlaması bekliyorum sizlerden. Bu sunucunun arkadaşlar bu sunucunun gizemini çözeceğim.